Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şimdi Bozcaada'ya geldik ve ilk günümüz. Ben de yanıma bakım malzemeleri olarak neler aldım. Bakım çantam var. İçerisinde hem de makyaj malzemeleri var. Hepsine şimdi yakından bakalım. Şimdi çantayı açıyorum. İki gözlü var şöyle ayrımı. İlk başta makyaj çantası var. Makyaj çantasını hemen açıyorum. Bu Benefit'in gönderdiği ajanda gibi olan bir makyaj çantası. Çok fazla ürün almadım yanıma. Genelde kullanacağım en basit ürünleri aldım. Allık olarak Nars'ın Orgasm allığını aldım. Maskara olarak Masterpiece Transform maskara aldım. Çünkü böyle tel tel ayıran, kolay uygulanan bir maskara. Çok böyle topak topak dolgunluk veren özel bir maskara istemedim. Bu o yüzden yeterli geldi. Kryolan'ın Gospel'i zaten sunumda da dudaklarımda görmüş olduğunuz ruj. M.A.C Prep Prime morluk giderici ama buna gerek kalmadı aslında. Pek kullanacağımı zannetmiyorum. Çünkü yine MAC'in Studio Finish Concealer'ını aldım. NW25 rengi. Bu gayet güzel morlukları kapatıyor. Nars'ın bu kalem rujlarından aldım. Dolce Vita rengi. Bu da böyle çok doğal bir kırmızımsı bir renk. Dudak rengi gibi güzel doğal duruyor. Mat bir ruj. Burada lip balmlardan bir tanesi çıktı ama çantamda yaklaşık 5-6 tane var. Hepsini aldım. Şu görmüş olduğunuz böyle beşli olarak satılıyor. Gratis ve Watsons'larda. Kapattığım anda kapağı kırılmış burada. Onu fark ettim biraz sıktığım için. Altında Lancome'un Şaka Şaka güzellik bazı var. Üstünde de fondöteni var. O da Givenchy'nin fondöteni. Kırılmış beşliydi bu normalde. O yüzden de çok hoşuma gitmedi. Kirpik kıvırıcısı var. M.A.C Ruby Woo Ruj var. Kırmızı ruj. Bu Bobbi Brown'un günlükte kullanabileceğim Cherry Pink. Bu güzel nemlendiricili hafif kiraz rengi olan ruju var. <laughs> Canım. Bu da buranın köpüşü. Oh, bir tanem, sen de mi geldin? Darphin Ideal Resource Anti Dark Circle bu şey göz nemlendiricisi. Taşıması pratik olduğu için bunu aldım. Bir de Glam Glow'un yoğun nemlendirici maskesinin deneme boyunu aldım. Hani böyle güneşte cildim kuruduğunda hızlıca ona bakım yapabileyim diye. İkinci gözü açıyorum. Hemen buradan da Make Up For Ever'ın Pro Bronze Fusion, bu suya dayanıklı olan bronz pudrası çıktı. Hafif ışıltısı var. Yine Bobbi Brown'un Make Up For Ever'ın kaş suya dayanıklı kaş jeli. Bu Pro Bronze'un fırçası, cımbız mutlaka alınması gerekiyor. Ve Bobbi Brown'un jel eyeliner'ı. Bunları genelde elime attığımı aldım. Bu da Essence'in gümüş göz kalemi. Benim sıkça kullandığım 5 numarası. Burada da duş jelleri var. Arasında bir tane de yine Givenchy'nin Ombre Couture Beige bir şey bir şey 2 numarası. Bu hafif turuncumsu burada gözüktüğü gibi bir far. Krem far olarak bir tane bunu aldım sadece renk vermek için. Bu gördüğünüz şeyler duş jelleri böyle tek kullanımlık. Bir tanesi patlamış, hangisi anlamadım ve valizimizde de yani çok böyle almışan bir şey olmadı.
Şuradan kırıyorsunuz ve duşta kullanıyorsunuz. Pratik yanda taşımak için. Hafif ağırlık yapmıyor. Bunlar da bir tane allık fırçası, bir tane fondöten fırçası, bir tane far fırçası, bir tane de işte öyle bir fırça sentetik, bir de eyeliner fırçası. Şuraya hatta akmış. Bakım ürünlerine gelelim hemen hızlıca. Bakım ürünlerinde hepsini böyle kilitli poşetlere koydum. Herhangi bir akma vesaire olmasın diye. Burada mesela bu Elseve Komple Onarıcı 5 bakım serisini bunu dün Migros'ta gördüm ve hızlıca aldım. Tam böyle bir ne çok küçük ne de çok büyük. O yüzden de tatilde gayet yetecek kadar bir saç kremi bir şey. Bu da bir bebek pudrası. Kumlu bir plajda genelde kum var ve ayaklarınıza kum yapıştığında bu bebek pudrası çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Bu Sotis'in miydi? Talgo, emin değilim, Talgo, Kryolan vermişti buna hediye. Çok yoğun nemlendiricili böyle küçük seyahat boyu bir krem. Gerçekten de inanılmaz, çok az aldım ve çok ciddi bir şekilde nemlendirdi. Rolon aldım. Hem rolon hem deodorant taşımamak için Nivea'nın bu Invisible hem leke bırakmayan rolonunu aldım. Sotis şimdi geldi. Bu da Sotis'in temizleme sütü. Yine küçük boy, seyahat boyu. Bunun içerisinde diş macunlarımız, bir tane tıraş bıçağı, diş ipi var. Bir de küçük seyahat boyu White Glow'un diş macunu var. Bu Tangle Teezer zaten tarak biliyorsunuz. Hani kolay taranır, saçlarımı yıpratmaz diye bunu aldım ama saç fırçası almayı unutmuşum. O yüzden de saçlarıma şekil veremeyeceğim düşünüyorum. Jo Malone parfüm aldım. Bir tane parfüm aldım. Deniz suyu spreyi aldım Toni Guy'ın. Bunlar da Shiseido'nun yüz seti, vücut için olan, suda aktif hale gelerek suda da sizi korumaya devam ettiği için hem bunları aldım yüz için, göz için ve yine Clinique'in 50 koruma faktörlü vücut kremini aldım. Yetmezse diye, şunun boyu küçük olduğu için. Burada Emre'nin Montblanc şeyi var, parfümü var. My Legend'dı zannediyorum adı. Emre'nin yine Rexona Men Extra Cool deodorantı var. Ondan sonra burada yine Dermalogica'nın güneş sonrası olur da yanığımız vesaire. Güneşten sonra bakım yapmak için kuruyan cildimiz için. Bu da jöle. Bu jöleyi de videoda ufak bir şey, bir video için kullanacağım. Deniz suyu, şunu yapacağım. Toni Guy'ın deniz suyu spreyini belki plaj ipuçlarında verebilirim ya da ayrı bir şekilde verebilirim. Bir tane geniş toka. Bunlar sinek ilaçları <laughs> kendimiz için, oda için. O konuda biraz titiziz. Birkaç tane daha yedek buzdolabı poşeti ve de burada da bu Dermalogica'nın verdiği güzel bir plaj çantası seti var güneş kremlerini koymak için. Onu aldım. <laughs> Bu da küçük misafirimiz, beni seyretmeye gelmiş. Burada da bir takipçi, izleyici buldum. Benim takipçi. <laughs> Şaka şaka. Bu kadar. Umarım uzun olmamıştır. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım sizi sıkmamak için. En kısa zamanda o zaman yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>